Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile yeniden karşınızdayım. Netflix'te yayınlanacak olan sabırsızlıkla beklenen dizi Kuş Uçuşu dizinin başrol oyuncuları İbrahim Çellikol ve Birce Akalay'dan daha bir yeni paylaşımlar geldi. Sevilen oyuncularından gelen bu görüntüleri kanalımda görür görmez video şeklinde düzenleyip sizlere sunmaktayım. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer sizler videolarımı beğenip bana destek olmak istiyorsanız kanalıma abone olup destek olmayı, bildirim tonunu açık tutarak videolarımdan haberdar olup bol bol yorumlarınızı yazmayı unutmayalım. Şimdilik benden bu kadar olsun arkadaşlar. Sizleri daha fazla yormayayım. Yepyeni bir video ile yeniden sizlerle olacağım. Hoşçakalın arkadaşlar. Sağlıklı kalın, mutlu kalın, takipte kalın, takipsiz kalmayın.